Annem keşke saçını süpürge etmeseydi de kuaföre gitseydi mesela. Ben bunu hep örnek veririm. Uçakta tehlikeli bir zamanda maskeyi önce kendinize sonra çocuğunuza derler. Ama biz şöyle yetiştik.
Bana bir şey olursa çocuk.
İlk önce çocuğa maske takmaya çalıştık ama bütün ebeveynler can çekişmeye başladı. Ama çocuğumuza da faydamız olmadı. Ben aslında maskeyi kendime taktım. Ben nefes aldıkça çocuğum nefes aldı gibi.
Bravo.
Hemen onların problemini çözdüğümüzde onların kimliğinin gelişmesine engel oluyoruz aslında. Biz yoksak ne olacak onun hali düşünsenize. Yani bizsiz de var olabilmeliler. Her şeylerine yetiştiğimiz zaman onlar kendilerini gerçekleştirmekte gecikiyorlar.
İşte böyle davran.
Ve ne oluyor? Bağlılık değil, bağımlılıklar gelişiyor.
Aynen.
Ve bir bakıyorsunuz aileniz size bağımlı hale gelmiş ve siz geliyorsunuz 40'lı 50'li yaşlara ve şunu söylüyorsunuz. Ben yoruldum hayat. Ama niye yoruldun? Yani sana kimse yorul demedi aslında. Bu çerçeveden eğer bakarsak tabii ki destek olacağız. Ama önce onların kendini gerçekleştirmesine izin verdikten sonra.